İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi öğrencisi Ömer Erim Süerkan Filistin'e gitme kararını şöyle anlatır. dokuz on Haziran bin dokuz yüz altmış dokuz olayları çok önemli bir hareketti. Polisle sokak ortasında savaşlar yapıldı. Hemen hemen tüm üniversite öğrencileri o mıntıkada bulunan esnaf, işçi yek vücut halde polise karşı çatıştı. İstanbul polisi bütün gücünü Beyazıt ve Hürriyet Meydanı'na yığdı. Buna rağmen alanda barınamadı. Öğrenci gençlik halktan da aldığı destekle polise karşı direnmiş ve galip gelmişti. Olaylar sonrasında üniversiteyi tatil ettiler. Haziran sınavları Eylül ayına kaydırıldı. Öğrenciler gençlik liderlerini aramaya başladı. O sıralar Filistin Demokratik Halk Kurtuluş Cephesi'nin Türkiye Devrimci Gençliği ile ilişki kurma girişimleri ve Filistin'e daveti söz konusuydu. Filistin'e öğrenci hareketi içinden ilk giden bizlerdik. Ben, Deniz Gezmiş, Cihan Alptekin. Mahir Çayan da bizimle gelecekti fakat Mahir çeşitli nedenler ileri sürerek gelmedi.